Emeklilik sistemi Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından belirlenen şartlara dayanmakta. Yaş, hizmet süresi ve prim ödeme gün sayısı emeklilikteki temel kriterler. Bazı durumlarda çalışanlar daha az primle erken emekli olma hakkı kazanabiliyor.
Bunlar malulen emeklilik ve engelli emekliliği. Yaş şartını yerine getirmeyen ancak belirli bir hastalığı olan vatandaşlarımız da erken emekli olmaları söz konusu olabilir.
Malulen emeklilikte de bazı şartlar bulunuyor. Malulen emekli olmak isteyen bir çalışanın öncelikle durumunu içeren bir sağlık raporu alması gerekiyor. bin sekiz yüz gün prim ve on yıl sigortalılık süresi de şartlar arasında.
Malulen emeklilik için sigortalılık başlangıcından sonra meydana gelen hastalık çalışma gücünde veya meslekte kazanma gücünde yüzde altmış ve üzeri maluliyet varsa derhal malulen emekli olabilir. Kişi bakıma muhtaç ise on yıllık sigortalılık süresi aranmaksızın sadece bin sekiz yüz gün primi varsa Sosyal Güvenlik Kurumu'nca belirlenecek olan maluliyet oranı yüzde altmış olması halinde yaş şartını beklemeksizin derhal emekli olması mümkündür.
Engelli emekliliğinde de yaş şartı bulunmuyor. Kişinin işe girmeden önce ya da doğuştan engelli olması gerekiyor. Engelli birey sigortalılık giriş tarihine göre değişen prim gün oranlarına göre erken emekli olabiliyor.